dört yaşındaki Nazlı Denizli'nin Honaz ilçesinde evinin önünden kayboldu. Oyun oynarken kayboldu. Saatler süren aramaların sonunda yakınlardaki derede maalesef Nazlı'nın cansız bedenine ulaşıldı.
Mahallede oynarken bir anda kayboldu. Cansız bedeni derede bulundu. dört yaşındaki Nazlı Şeşen, Denizli'nin Honaz ilçesinde yaşıyordu. Cuma akşamı kaybolunca ailesi yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istedi. Bölgeye AFAD, jandarma ve sualtı arama ekipleri yönlendirildi. Çevredeki güvenlik kameraları tarandı. Nazlı'nın en son görüldüğü demiryolu ve dere çevresinde arama başlatıldı.
Kaybolan dört yaşındaki Nazlı Şeşen için elli kilometrelik alanda beş yüz kişilik arama kurtarma ekibi çalışma yapıyor.
Dalgıçlar gece boyunca arama yaptı. Sazlıklar didik didik tarandı. Saatler süren çalışmalar sonucu önce küçük kızın terliği bulundu. Bir süre sonra da acı haber geldi. Nazlı'nın cansız bedenine evinden yaklaşık iki kilometre uzaklıkta derede ulaşıldı. dört yaşındaki kızın suya düşüp boğularak hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Olayla ilgili Honaz Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı.